Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşime soru soracağım. O da cevaplayacak. Sence uzaylılar var mı? Varsa bizimle nasıl iletişim kuracaklar?
Tabii ki var. Allah yarattı onu.
Peki nasıl iletişim kuracaklar?
Ee, biz onlara şey veririz. Dondurmalı olur mu?
Arkadaşlar ben hiç bilmiyorum. Ertuğrul'un tamamen hayali.
Evet, hayalim. <laughs>
Evet, hayali. Evet, şimdi ikinci soruya geçiyorum. Sence en güzel isim hangisi? En kötü isim hangisi? Neden? En güzel ismi söyle.
Ertuğrul Bey.
Ertuğrul Bey. En kötü isim?
Hatice!
Neden?
<laughs>
İşte arkadaşlar işte. Soruyorum. Eğer yanına sadece üç şey alabilseydin neleri alırdın? Birincisi
Cif,
cips,
kola,
kola,
bir de şeker.
şeker. Oo, çok kötü. Tamam, üç tane sö- söyledi. Peki neden Ertuğrul?
Çünkü abur cuburları çok severim.
Çok sever, sonra dişlerim çürüdü diye ağlayacak. Devam ediyorum. Sence dünyanın en güzel rengi hangisi?
Mavi yeşil, kırmızı yeşil,
Hayır, tek bir tane söyle.
hmm, yeşil, bir de pembe.
Yeşil bir de pembe. Peki neden?
İşte.
Yine cevabımız işte. Çizgi film kahramanlarından hangisi arkadaşın olsun isterdin?
Ayı diyordu ya, bir tane kutu vardı şöyle oyuncak.
Ayı. Hayır, çizgi film diyorum.
Oyun.
Ha, Ayıcık Bomba.
Ee?
Arkadaşlar Ayıcık Bombaymış. İsmini söylesene. Neyse. Benim için benim için komik bir ses çıkarır mısın?
Ayıcık bomba.
<laughs> Gerçekten komikti. Ama size göre komik mi? İnsanların iyiliği için nasıl bir icat yapmak isterdin?
Hmm. Lambalı ilaç.
Lambalı ilaç. Bu nasıl bir icat? Ama bence yapabilirdi. Lamba, yani lamba bozuluyor. Ee, oradaki lambada o e, şey ilaçtan da enerji.
Lam lambayı hayalimde.
Tamam, peki neden?
Çünkü şey em, Çünkü bunu çok isterdim.
Çok istermiş. Neyse, devam ediyorum. Hangi hayvanları yakından görmek isterdin?
Ee, kedi.
Kedi. <laughs> Arkadaşlar her gün görüyor zaten. Neyse. on tane ablam mı olsun yoksa on tane abin mi olsun?
Hmm, ben erkek abi istiyorum.
on tane abi. Beni sattı arkadaşlar. Beni sattı. Neyse, devam ediyorum. Bütün bütün oyuncaklarını bir kişiye ver, vermen gerekseydi kime verirdin?
Ömer'e!
Ömer en yakın arkadaş arkadaşlar.
Beni gördüğü zaman her yeri dağıtıyor.
Evet.
Yıkım sesi.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna da geldik.
Kaç, kaç abone attım biliyor musun? on milyon, like'ı da yirmi milyon. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer umarım yani bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoların devamını istiyorsanız kanala <laughs> abone olun ve like atın. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Bye bye.